Merhabalar. Tekrar şimdi ayarlara gidiyoruz. Ayarlar nerede burada? Değerli arkadaşlar, ayarlardan hesaplar, hesaplardan Google hesabı. Evet, Gmail hesap silme. Aşağıda daha fazla var. Daha fazlayız. Tıklıyorum, hesabı kaldır diyorum. Hesap kaldırılsın mı diyor. Ee, YouTube Gmail silme, Google hesabı Gmail silme, Gmail kaldırma nasıl yapılır? Ee, Gmail hesabı, Google hesabı ve YouTube hesabından şu an çıkmış çıkış yapmış olacağız. Hani herhangi bir silme işlemi olmuyor. Ee, test amaçlı kurmuş olduğum mailden çıkış yapmış olacağız. Bunun dışındaki herhangi bir e, sosyal medya hesaplarınızdan çıkış yapılmış olmuyor. Bunun dışında varsa internet bankacılığı, bilmem işte sosyal medya alışveriş mağazaları falan, AliExpress'tir, şudur, Amazon'dur falan. Herhangi bir şeyden, böyle bir aplikasyondan çıkış yapılmış olmuyor. Sadece ve sadece YouTube, Gmail ve Google hesabınızdan e, şu an çıkış yapmış olacaksınız. Şifrenizi unutmayın. Şifrenizi biliyorsanız tekrar e, ulaşabilirsiniz.